Kazanan başlasın.
Bugün 6. maçlar oynanıyor. Hiç puanımız yoktu şimdiye kadar. Kazandık, mutluyuz. Rakibimiz de güzel mücadele etti. Biz de güzel mücadele ettik. Biz daha çok golü atıp geride kabullendik biraz daha. Kontra ataklarla oynamaya çalıştık. Güzel maç oldu, zevkli bir maç oldu. Kazandığımız için mutluyuz. Rakibimize de bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum.
Şimdi bizim adımıza <laughs> diyecek çok bir şey yok yani. <laughs> Kendi adımıza çok yani hayal kırıklığı yaşıyoruz. Bugün kaybettik, olsun. Dostluk kazandı burada. Biz çok güzel arkadaşlıklar ediniyoruz burada. Yani çok diyecek fazla bir şey yok. Turnuvanın tadını çıkartacağız. Düzenleyenlere teşekkür ediyoruz. Herkesin ayağına sağlık. İnşallah önümüzdeki maçlarda daha güzel sonuçlar alacağız.